Sevgili dostlar merhabalar. Normalde bugün video çekmeyecektim. Yani bu hafta biraz yoğunum. Ee, soğuk havalar, bir de sesler de çok yerinde değil. Ama yani bir olay oldu ve canım çok sıkıldı. Biliyorsunuz. Ee, Almanya'dan Türkiye'ye gelen bir e, turist aile. E, baba, anne, iki çocuk. Sokakta yedikleri işte lokmadır, midyedir bir şeylerden zehirlendiler. Ve ne yazık ki iki çocuk ve anneleri vefat etti. Baba hala yoğun bakımda entübe. Şimdi bu olay beni sinirlendirdi çünkü Türkiye'de artık gıda meselesi ve gıdada yapılan ahlaksızlık çok ciddi boyutlara ulaştı. Gıda çok önemli çünkü gıda, ya Maslow'un ihtiyaçlar teorisine de bakarsanız bir temel ihtiyaç. Yani gıda, beslenme bizim temel ihtiyacımız. Yani benim bir ülkenin vatandaşı olarak ilk isteyeceğim şey, iki tane şey isterim. Güvende olayım. Yani evimde, barkımda birileri beni öldürmesin. İki, bir şey yediğim zaman ölmeyeyim. Yani bu kontrol edilsin. Şimdi ne yazık ki bu durum artık gıdada ahlaksızlık sınırlarının aşıldığını gösteriyor. Ee, sadece bu değil, yani bizim normalde aldığımız, marketlerden aldığımız gıdalarda bile biz içinde ne olduklarını bilmiyoruz. Yani sosis acaba sağlıklı mı, salam sağlıklı mı, yumurta sağlıklı mı? Bunlara bile artık güvenemiyoruz. Ya en basit bir meyvedir. Ya portakaldır mesela. Ya Türkiye'den e, Avrupa'ya ya da Rusya'ya portakal gidiyor. Adamlar bazen bu portakalların tamamına yakınını iade ediyorlar. İçinde zehirli madde var diye. Ve o portakalların ben imha edildiğini düşünmüyorum yani. Büyük ihtimal biz onları afiyetle yiyoruz. Şimdi burada akla şu geliyor. Bunu yapan insanlar bunu nasıl yapıyor? Yani e, sen sonuçta bir şey yapıyorsun ve bu yaptığın şey insanların sağlığına direkt zarar veriyor. Yani onları hasta edebiliyor, öldürebiliyor. Ve bunu sen nasıl yapabiliyorsun? Yani şöyle söyleyeyim. Efendim, bir elektronik eşyada, bir arabada ya da herhangi bir şeyde üç kağıt yapmak tamam. Ama besinde üç kağıt yaptığın zaman bu direkt sağlıkla alakalı bir şey olduğu için sen aslında taammüden insan öldürme işindesin. Şimdi bunu nasıl yapılabiliyor? Bu nasıl bu kadar yaygın? Yani Türkiye'de gıda konusunda kazık yemeyen hiç kimse yoktur. Zannetmiyorum yani. Bir zarar görmeyen kimsenin olduğunu zannetmiyorum.
Peki bu nasıl yapılabiliyor? Yani e, buradaki psikolojik ve sosyolojik sebepler nelerdir? Yani buna bizim bir bakmamız lazım abi. Çünkü bunu bilmezsek bunu çözemeyiz. İlk bakmamız gereken şey de bu e, bunu nasıl yapıyorlar? Yani bu insanlar kendi aileleri olan, kendi çolukları çocukları olan, lafa geldiği zaman belki hepsi biz iyi insanız diyen, işte şöyle Müslümanız diyen, Allah korkumuz var diyen belki, e, başka insanlara ben bilerek zarar vermem diyecek insanlar kendi işlerinde, işte kendi ürettikleri gıdalarda, ellerindeki lokantalarda çok rahat bir şekilde insanların e, sağlığını bozacak ürünler üretebiliyorlar. Hatta daha büyük düşünürsek belki bunlardan bir tanesi tek bir imzasıyla yüz binlerce kutu içi zehir doldurulmuş mesela çikolatayı piyasaya verebiliyor. Biliyor içindeki maddenin zararlı olduğunu. Bunu bilmesine rağmen e, çok rahat bir şekilde e, şey yapabiliyor yani. Bu kararı verebiliyor. Bunu nasıl yapıyor? Söyleyelim şimdi beraberce düşünelim nasıl, nasıl olduğuna. Videonun sonunda da çözüm önerimi söyleyeceğim. Şimdi bir, psikoloji. Dostlar, insanlar birisine zarar verdikleri zaman o zararın sonucunu eğer gözüyle görmezse onu hissetmez. Örnek vereyim. Bir şirkette beş yüz tane işçinin işine son verme kararını alan müdür için bu bir imzadır sadece. Bir hesap işidir. İmzalar, hiçbir şey hissetmez, hayata devam eder. Ama bu beş yüz kişiyle beraber çalışan ve onlara işten çıkarıldıklarını söyleyecek bir idareci için bu acı verici bir şeydir. Yani tek tek onların yüzüne bakıp siz de yollarımızı ayırmak zorundayız e, sözü bunu yapan kişi de ciddi bir e, acı üretir yani. Savaşlarda düşünün mesela bir Dünya Savaşı düşünün mesela siper savaşları. Cephe gerisinde bir köşkte oturan bir Fransız generali mesela ya da bir İngiliz generali ya da bir Alman generali bir yazılı imzasıyla elli bin kişiyi, yüz bin kişiyi e, topların, makineli tüfeklerin üzerine gönderebiliyordu. Ve bunu yaptıktan sonra, ya bu emri verdikten sonra da gidip rahat rahat yemeğini yiyordu, kahvesini içiyordu. Çünkü onun için o harita üzerindeki işte bir takım e, iğnelerden ibaretti o insanlar. Fakat aynı emri alan bir subay e, emrindeki yüz askere hadi bakalım sabahleyin şu makinalı tüfeğin üzerine hücum emrini verirken o kadar rahat edemiyordu. Çünkü görüyordu işin sonunun ne olacağını.
Yani arkadaşlar, verdiğiniz zarardan ne kadar uzaksanız o kadar kolay o işi yaparsınız. Çünkü zihin o değerlendirme yapamaz. Yani ben bir şey yapmıyorum yani ben kimseye bir şey yapmıyorum falan yani der ve kendini sıyırır. Çünkü görmüyor yaptığı zararı. Yani e, diyelim ki o pis midyeyi doldururken o midyeyi yiyip ölecek çocuğu görmüyor. Ya da içi zehir dolu meyveleri piyasaya sürme kararı verirken bir diyelim bir firma sahibi o elmaları, o portakalları yiyecek kişilerin sonradan yaşayacakları hastalıkları, acıları görmüyor. O yüzden onun için sadece o bir rakam. Şimdi bir burada mesele gıda işinde bunu yapanlar işin sonrasını görmedikleri için bir his de hissetmiyorlar yani. İki, grup psikolojisi, sürü psikolojisi. Nedir? Herkes yapıyor. Kardeşim işte on tane sosis üreticisi varsa sekiz tanesi içine bunu maddeyi koyuyor kardeşim. Ben niye koymayayım? Yani sekiz kişi yapıyor zaten. Yani ben temiz üretsem ne olacak? E ben batarım. Yani niye batayım? Onlar yapıyor. Bir şey olmuyor onlara. Ne oldu? Herkes yapıyor. Yani toplumsal çürüme buradan başlar. Herkes yapıyor. Herkes yapıyorsa e, o zaman e, normal demektir yani. Üç. Ahlaki uzlaşma. Bu ne demek şimdi? Bu Bandura'nın teorisi. Diyor ki bir insan diyor Bandura yanlış bir davranışı yanlış olduğunu bilmesine rağmen kendi zihninde haklı bir hale getirebilir. İçinden o yaptığını konuşur. Der ki e, ben katkı maddesi kullanıyorum evet ama benimkisi zararsız katkı maddesi. Ama öyle bir bilgi yoktur yani. İşte arkadaş ne yapalım? Ekmeğimizin peşindeyiz. Yani ben bunu yapmazsam bu dükkan batar, lokanta batar. Ben bu eti karıştırmazsam, ben bu yağı karıştırmazsam lokanta batar, ekmeğimizin derdindeyiz der. Der ki kardeşim e, ne yapayım yani sonuçta o da yüz liraya e, köfte yiyor. elli liraya köfte yiyor. elli liraya yüz lira köftenin olmayacağını da bir zahmet bilsin kardeşim. Bana ne der? Ya da kardeşim devlet kontrol ediyor mu? Etmiyor. Bize bu konuda yasak getirmiş mi? Getirmemiş. E biz bu maddeyi kullanırız. Bak bitti. Tamam yani mesela yüz binlerce ton ilaçlı portakal döndü Türkiye'ye. Adam der kardeşim bu zararlı bir şey olsaydı devlet bize bunu satmamıza izin vermez iç piyasada. Demek ki o kadar zararlı bir şey değil. Ruslar, Fransızlar kendileri şey yapıyor yani hassas davranıyorlar yani kardeşim yani. Bize bir şey olmaz. Bak ne oldu? Beyinde bunu şey haline getirdin.
Şimdi başka mesele, yani psikolojik sebepler bunlar. İki, ekonomik sebepler. Şimdi sistem dürüstü cezalandıran bir sistem. Şimdi adam diyor ki, şimdi ben diyor salça yapacağım diyor. E salça, domatesin kilosu diyor kırk lira elli lira. Ama diyor o diyor sahte şey diyor nişasta ve boya diyor kilosu altı lira diyor. E ben bunun içine nişasta boya katarsam diyor e yani para kazanırım diyor. Şimdi öteki türlü gerçek domatesten yaparsam diyor e bir kimse almaz, fiyat çok yükselecek. İki, e ben para kazanamayacağım diyor. Bak ne oldu? Seni sistem zorluyor. Şimdi yüksek enflasyon var. Ham maddeler pahalı. Denetim düşük. E, kar marjları düştü iyice. Vergiler çok. E, ayakta kalmak istiyor adam. E ne yapayım abi diyor ayakta kalmak için diyor. O zaman diyor maldan çalayım. İşte etten çalayım, içinden çalayım, peynirden çalayım, ondan çalayım, içine bir şey katayım. Öyle ayakta kalabilirim diyor. Tamam yani çünkü bunu yapan ayakta kalıyor. E bunu yapmayan batıyor. Tamam. <clears throat> Şimdi başka mesele. Devlet. Yani bu tip konularda kim bunları kontrol edecek? İşte belediyeler ve devlet kontrol edecek. E şimdi ceza caydırıcı değilse, yani şimdi sen yakalandın bir şey yapıyorsun mesela, kokmuş balık satıyorsun. E, ceza geldi. E, komik niye? O sattığın balıktan ettiğin, elde ettiğin para daha fazla. E şimdi vazgeçmiyor adam. Ne oluyor? Ceza komik diyor. E bir kere yakalandı. E adamı kapatmadın yaptığı şeyi. Adam ertesi hafta gene üretmeye devam etti. Hadi bir ay mühür bastın. E bir ay sonra gene aynı şekilde üretmeye devam etti. Adam dedi ki ha dedi ne olacak dedi. Bir ay dedi dinlenmiş oldum dedi. Aynen devam arkadaşlar dedi. Hatta bazen e, yani adam muhasebeden öyle bir şey yapıyor ki kendine kesilen cezaları gider kalemine yazıyor. Şimdi muhasebeci arkadaşlar dinliyorsa bana aydınlatsın. Duyduk. Yani o cezayı bile adam gider olarak gösterebiliyormuş bir şekilde. E şimdi kardeşim ceza caydırıcı değilse insanlar bunu yapar. Çünkü insan genel olarak sopadan korkan bir varlık. E şimdi Amerika'da adam sahte bal satıyor. yirmi sene hapis cezası var. Bak yirmi sene. Satar mısın? Satmazsın. Japonya'da restoran sahte yengeç. Yani yengeç eti yerine başka bir şey kullanmış. Haber ulusal haber oluyor. O restoran zinciri kapatılıyor. Yani milyonluk balık restoranı zinciri kapatılıyor. Şimdi bunu gören adam yapar mı? Yapmaz. Şimdi bizde abi bir şey olmaz. E olmuyor gerçekten. E olmadığı zaman da yapıyor. E şimdi dört. Kültür.
Şimdi biz tabii çok böyle erdemliyiz. Hepimiz Müslümanız. Hepimiz çok böyle büyüğüz. Evet, var mı lan bize yan bakan, değil mi? E şimdi Türkiye'de e, akıllı adam diye bir şey var yani. Mesela bak abi adam maliyetleri düşürüyor, onu kullanıyor, bunu kullanıyor, çok para kazanıyor. Akıllı adam abi. Devleti kandırıyor, çok kurnaz. Müşteriyi kandırıyor, ticari zekası çok yüksek. Hile yapıyor, uyanıklık. E şimdi burada bunlar kötü şeyler değil ki yani. Akıllı diyorlar, uyanık diyorlar, ticari zekası var diyorlar. Yani bunları yapana toplum yüzüne tükürmüyor ki. Yani sen şimdi bir de şu da var. Kapitalizm de büyüdü. Şimdi eskiden mesela adam kasap mahallede, kasabada kokmuş et sattığı zaman bir daha çıkamazdı orada mahalleye. E şimdi etler geliyor nerelerden? Adam büyük market zinciri. <clears throat> İçine basıyor hormonu. Yok ki bunun şey edecek adam ya. Burada bunu e, hani kimi ayıplayacaksın yani? C E O İstanbul'da yaşıyor. C E O Almanya'da yaşıyor. Öteki de diyor ki ben ne yapayım diyor. Merkezi karar ver diyor. Bak ne oldu? Bir, bir düşman yok karşında. Sistem var. E şimdi ne oldu? E zaten kültüründe de bunu yapanlar çok ayıplanmıyordu. Mesela basit bir şey söyleyeyim sana. Mahallede ya da bir şey bakkal mühürlendi diyelim. Adam kokmuş mesela peynir satmış. Kokmuş bir şey satmış. Market mesela. Bunu başına gelen kişi mühür kalktığı zaman mesela iki ay üç ay sonra oradaki esnaf buna şey yapar mı? Puh senin yüzüne, bir daha bir selam verme, defol git demez. Abi ya öf belediye işte ya, aman gitmiş olsun abicim, hadi gel bir tavla oynayalım der. Değil mi? Ya o ayıplama baskısı da yok. Adam yakalanmış kardeşim yani, o uyanık adam. Bak bitti. O yüzden de abi işte Erzurum'dan Edirne'den Kars'a kadar işte sahte baldır, sahte peynirdir, sahte zeytinyağıdır, sahte raporlar, sahte diplomalar, sahte inşaat malzemeleri, e, sahtekarlıkla gidiyoruz. Çünkü sahtekarlığın bir kültürel baskısı gerçek anlamda Türkiye'de yok. Yani sahte bir şey yaptığın zaman işini biliyor diyorlar. Yani senin şimdi diyelim sen muhasebecisin ya da ne bileyim bir yerde memursun, diplomanın sahte olduğu ortaya çıktı. Yani ay be Ahmet'in de diploması sahteymiş denir ve geçilir. Ama Ahmet üç gün sonra gelir orada seninle güzel muhabbetini eder yani. Kimse çok fazla ayıplamaz. E niye oluyor? Çünkü ahlak, e, e, inanç, tamam çok inançlıyız ama ahlak yok abi. Yani inançla ahlak aynı şey değil ne yazık ki.
Yani sorsak bu da yüz kişiye elhamdülillah Müslümanım der. Allah'tan korkuyorum der. Yaptığım kötü hareketlerin hem bu dünyada hem ahirette e, beni sıkıntıya sokacağını biliyorum der. E, ama pratikte günlük hayatta hile de yapar, müşterisini de kandırır, eksik ürünü satar, bozuk ürün gider boyar, bozuk ürünü paketler satar, e, balın içine glikozu kor, efendim bozulan kıymayı üzerine baharatı basar, köfte yapar. E, sonra da namaza gider. Kimse de bunda bir gariplik görmez. Yani bu işte çarpık dindarlık. Yani biz gerçekten cidden inansaydık, yani zaten şu an bu videoyu konuşmuyor olurdum. Yani başka şeyler konuşurduk biz burada. Evet. Gelelim sosyolojik perspektife. Abi şimdi bir ahlaksızlık var. Yaygın. Denetim yok. Ceza yok. Ne oluyor? Toplum çürümeye başlıyor abi. Yani devlet denetlemez. E, ama insan ben denetlemem der. Herkes çalıyor. E ben de çalarım o zaman der. Yapanın yanına kar kalıyor. E ben salak mıyım? Ben de yapayım o zaman der. Herkes bunu her alanda yaptığı zaman işte ahlaki çürüme olur. Koskoca bir sektör, koskoca büyük sektörler hepsi bunu yapmaya başlar. Ee, bir de tabii bir şey olmaz kültür de burada etkili. Yani gerçekten de bir şey olmuyor. Yani bunu yapanlar, mesela biri zehirlendi senin adamın sattığı çorbadan. Diyor ki adam ya adamın midesi hassasmış ha, benim çorbam bak bize hiçbir şey olmuyor. Bak ne oldu? Bir şey olmuyor. E, hatta yani e, yani Allah'ın takdiri öleceği varmış deyip de geçiştirilebilir. Kardeşim tabii ki Allah'ın takdiri. Ama e, Allah ahlaktan, cennetten, cehennemden hiç bahsetmiyor mu? Yani Allah'ın takdirisi o zaman e, çoluk çocuk katledenler de o zaman suçsuz, değil mi? E, çocukları, insanları öldürenler de suçsuz, kesenler de suçsuz, zehirleyenler de suçsuz. Niye? E, Allah'ın takdiri canım, onun zaten işte ölmesi gerekiyormuş mesela. Bu mu? Yani Gazze'de ölen insanların ölmesi mi gerekiyordu yani? Bu muydu yani? Değil işte. Orada ince yer var ama işte o ince yer anlaşılmıyor. Ee, peki kardeşim yani şeyi nasıl yapıyorlar? Yani benim bu ürettiğim baldan, ürettiğim sucuktan, ürettiğim sosisten, ürettiğim midyeden bir bebek yerse, bir yaşlı yerse bunların bünyeleri hassas olduğu için ölür. Niye diyemiyor? Çünkü Onu o insan olarak görmüyor. Onun için müşteri. Yani para kapısı. Hele bir de daha büyük firmaysa, yani e, milyon dolarlık bir market zinciriysen, yani senin için insanlar yani bilgisayardaki veriler, işte bu sene çamaşır suyumuzdan bir milyon şişe satmışız yani. bir milyon kişi almış. O bir milyon kişi veri. Ama sen o çamaşır suyun içine kattığın e, bir maddeden insanlar alerji mi olmuş? Bebekler solunum problemi mi geçirmiş? Önemli değil çünkü o bir insan değil. Onun için bir veri sadece. Yani dostum e, bizi de bu ekonomik etkiler tabii ki var bu gıda ahlaksızlığında, ama bizde ahlak krizi var. Yani ekonomik kriz değil. Yani şimdi bunu diyenler olabiliyor. İşte hocam işte ekonomik kriz, işte yüksek enflasyon ahlakı bozdu. İşte ben de söyledim işte ekonomik şartlar yüzünden de yapılabiliyor ama esası dostum Türkiye'de ahlaki kriz vardır. Zaten ahlaki kriz olduğu için bizim ekonomik krizlerimiz, siyasi krizlerimiz var. Tamam. Şimdi anlattık, çözüm önerim ne? Nasıl çözeriz? Ben de güç olsa, yani ben şu anda Serdar Hocam verdik eline mührü, verdik eline asayı, kral sensin kardeşim, çöz şu, şunu desen, üç tane hatta dört tane şey tavsiye ederim. Madde bir. Bu işi yapanlar yaptıkları şeyin riskini az gördükleri için yapıyorlar. Yani birisine bir zarar versem aman ne olacak diyor. Ceza abi son tahlilde çok para kazanıyoruz diyor. Ceza diyor öderiz kardeşim diyor. Bizi diyor bozmaz diyor. Şimdi ne yapmak lazım o zaman? Gıdayla alakalı, besinle alakalı bütün cezaları yüz kat, iki yüz kat arttıracaksın. Yani şöyle söyleyeyim. Sahte bal mı sattın? Şu anda sahte bal satıyor. Diyorlar ki işte yüz bin lira ceza verdik. iki yüz bin lira ceza verdik. E öderiz kardeşim ne olacak diyor. Basıyor glikozu. Ama sahte bal mı sattın? Çok güzel. üç yıl hapis. Paraya çevirme yok. üç sene yatacaksın kardeşim. üç sene yirmi tane otuz tane bunu yapan yattı mı? Aa, işte orada riskler değişti. Yani o zaman yani işin rengi değişti. Yani hapis var işin sonunda. Efendim markette sahte zeytinyağı sattın. Bakkala sahte zeytinyağı sattın. Yakalandı. E işte cezası var işte. Markayı işte Şey gazeteye isimli yazıyorlar. Hayır kardeşim. Sen sahte zeytinyağı mı ürettin? Ey zeytinyağı firması. Bütün fabrikanı kapatıyoruz. Bütün mal varlığını el koyuyoruz. Kayyumun başına koyuyoruz. Bay bay. Sen bir daha artık bu işi yapamıyorsun. Ee, bu artık bitti. Bak ne oldu? Ceza arttı. Tamam. Hele mesela zehirli ürün. Ya bu ailenin öldüğü gibi toksik ürün satıyorsun. Kasten yaralamaya, öldürmeye teşebbüs. Aynı birini silahla çekip vurmuş gibi hakimin karşısında yerini alacak. Bunu bak bir yıl uygula, iki yıl uygula, bıçak gibi kesilir. Çünkü işin tadı kaçar. Yani o üç kağıtlar, o beş kağıtların e, maliyeti çok yüksek olur. Yani o sosisi e, efendim toksik etle doldururken elin titrer. Çünkü işin sonunda üç beş ay sonra hapishane köşesinde titremek var. Tamam. Yani ilk yapacağım şey bu olur. Yani cezaları yüz katına, yüz elli katına hem maddi hem hapis cezası olarak çıkarttırır. İki. Şimdi bu işte şeffaflık çözüm. Yani bunu yapanları ibreti alem için işte şey etme. Bu çok çözümdür. Ne yapacaksın? Q R kodları var. Bak şu anda işletmede Q R kodları başladı. Ürünlerin üzerinde de artık Q R kodları kesinlikle olacak. Yani Q R kodu ben telefonumu okuttuğum zaman mesela gittim bir yerden çiğ köfte aldım. Dürüm çiğ köfte. Üzerinde Q R kodu olacak. Q R kodunu ben telefonda okuttuğum zaman kim üretti? Üretim yeri ne? Ham maddesi, yani o bulguru, salçası nereden geliyor? E, bu ürünün laboratuvar, en son laboratuvar test raporu nedir? Bu mekan en son ne zaman denetlenmiş? Ben bunu P D F dosya olarak şak diye görmem lazım. O Q R kodunda. İşte bu olduğu anda e, iş zor. Çünkü bir kere ceza yediğin zaman, bir kere denetimden geçemediğin zaman e, artık işin bitti. Çünkü adam okutacak insanlar telefonlarıyla orada onu yemeyecek. Ya bugün Norveç'te adam balığı Q R kodla izliyor. Yani okyanusun ortasında tutulduğu yerden restoranda tabağına gelene kadar okuttuğun zaman bütün aşamaları görüyorsun. Nerede tutulmuş, nerede kaç gün beklemiş hepsini görüyorsun. O balığı o zaman afiyetle yiyorsun. O balığı da o zaman kokutmak zor. Yani bugünkü teknolojiyle biz artık tek bir domatesi Tarladan <clears throat> salata kasesine kadar izleyebiliriz. Bu yapılabilir. İşte bunu yapacaksın. Bu da iki. Madde üç. Kültür değişikliği lazım. Yani nasıl yapacağız? Şu anda hile yapan ödüllendiriliyor, dürüst olan cezalandırılıyor. Üçüncü olarak ne yapacağız? Hile yapan cezalandırılacak. Mesela dürüstler teşvik edilecek. Örneğin üretici temiz ürün üretiyor. Bir sene, iki sene hep temiz üretmiş. Yüksek puan almış. Her üreticiye puan vereceksin. Mesela üç denetlemeden, beş denetlemeden iyi geçti diye. Ne olacak? Ona vergi indirimi yapacaksın. Onun vergisi daha az olacak mesela. Organik ürün, doğal ürün, teşvik, kredi. Yani organik domates yetiştirmek daha karlı bir şey haline gelecek. <clears throat> Marka destekleri, temiz gıda sertifikaları görünür. Yani, yani dürüst, işini iyi yapan daha fazla teşvik görecek. Tamam. Bu üçü yapıldığı anda dostum sorunların çoğu çözülür. Bir de şu çok önemli. Mesela bu aileyle alakalı haberde okudum. Doğru mu bilmiyorum ama e, yani sabıkalı çıkmış bu adamlar. Midyeci sabıkalıymış. Lokmacı sabıkalıymış. Bir kumpir lafı dolaştı ama sonra kesildi. Bilmiyoruz ne olduğunu. E, sabıkası olan, özellikle dolandırıcılık gibi suçlarda sabıkası olan e, kişilere gıda konusunda, hatta gıda değildir esasında, ulaşım her konuda bir yer açtığı zaman bir puanı olacak. Bu kişi daha çok denetlenecek. Haksızlık değil kardeşim. Denetlenecek. İşini iyi yaparsa zaten problem yok. Hatta her denetlemeden iyi çıkarsa e, puanı yükselecek, daha avantajlı olacak. Ama özellikle dolandırıcılık suçundan ceza yemiş, sabıkası olan kişilerin gıda sektörüne girmesi zorlaştırılacak. Girerse de denetlenecek. Evet. Yani işin dostlar, durum bu. Nedenleri bunlar. Çözümleri de benim aklımın yettiğince bunlar. Yeter ki isteyelim. Ama işte en temelde hep ne diyoruz gene? Ahlak. Yani söylediğimiz kadar, dilimizden düşürmediğimiz kadar Allah'tan korksaydık, Allah'ı sevseydik, insanları sevseydik, zaten şu anda ben bunları konuşmuyor olacaktım. Yapay zeka ile alakalı bir şey kafamda vardı. Onu konuşacaktım. Ama ben iki bin yirmi beş senesinde patatesten, midyeden, lokmadan ölen zavallıların e, konusunu e, konuşmak zorunda kalıyorum. Bu da böyle. Evet.
Umarım bundan sonra daha neşeli konularda görüşmek dileğiyle. Lütfen görüşlerinizi de yazın. Bu gıda konusunda e, tecrübeniz varsa, üretici, tüket ne olursa yazın. Çünkü ben de öğreneyim. Ben de bilmek istiyorum bu konuda bir şeyler. Bu videonun altına lütfen görüşlerimi yazın. Yanlış olduğumu düşündüğünüz yerleri yazın. Doğru olduğumu düşündüğünüz yerleri yazın. Hem videoda artar, çıkar. Belki bir faydamız olur. Belki şu videoyu izleyen birisi bir satın alma kararından vazgeçer. Ya da belki birisi bir zehri bir şeyin içine koymaktan vazgeçer. Ya da belki birisi ya doğru ya biz bunlara bir yapalım diyen bir devlet büyüğümüz belki yapar. Bir işe yarar ama sizin desteğiniz lazım. Çünkü siz yorum yaptıkça, beğene bastıkça algoritma hazretleri bu videoyu kaldırıyor ve görmesi gerekenler görüyor. İzmir'den sevgilerim, saygılarımla yediğinize içtiğinize dikkat edin dostlar.